Merhaba Dilara. Dizimi 45 bölüme kadar uzatmayı düşünüyorum. Ayrıca araba çarpsın vesaire de olacak, merak etme. Merhaba İrem. Öncelikle beni sorduğun için çok teşekkür ederim. Bu benim çok hoşuma gitti. Şu an iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum sizin sayenizde. Sesimin güzel olduğunu düşünüyor muyum? Bence güzel şarkı söyleyebiliyorum. Gitar çalmak isterdim. Onun dışında bu hesabı aslında ben Çağtu kanallarını takip ediyordum ve Tozkoparan İskender'i de severek izliyordum ki hala da izliyorum. Hani böyle bir ne bileyim bir anlık şeyle yapıverdim ve gerçekten de iyi izlenmeler geldi. Bu da beni motive etti ve ben de kanalı devam ettirdim. Kendi hayatından bir şey katıyor musun demişsin. Hayır, maalesef o kadar aksiyonlu bir hayatım yok. Onun dışında bir hastalığım var mı? Allah'a şükür bir hastalığım yok. Umarım sizin de yoktur. En sevdiğim müzik türü slow şarkılar aslında. Ve özellikle Türkçe slowlar çok hoşuma gidiyor. En sevdiğin şarkı? En sevdiğim şarkı yok. En sevdiğim şarkılar var. Merhaba Queen Girl. Kaç yaşındayım? 13 yaşındayım. 7. sınıfım. Burcum Aslan. Hayalindeki meslek kesinlikle hukuk okumayı planlıyorum ve hakim olmak istiyorum. Diziler konusunda konuşmak gerekirse öncelikle tüm Çağtu kanalları güzel diziler yapıyor. Bunu belirtmek isterim ve ellerine de sağlık diyorum gerçekten. Ama ben genel olarak kendime özgün olarak şeyler yapmayı daha çok seviyorum. Ve bu özgünlüğümü de genel olarak okuduğum çok güzel betimleme yapan yazarların kitapları vardı. Bunlardan biraz ilham alarak şey yaptım. Ama kurgu benim, hani hiçbir kimseden bir özentilik yaptığım yok. Onun dışında şarkılar bana çok ilham veriyor. Duygusal bir bölüm yazacaksam mesela gidiyorum, duygusal bir şarkı açıyorum. Ondan yararlanarak yapıyorum. Beni sevdiğinizi o güzel yorumlarınızdan ve güzel kalplerinizden anlayabiliyorum. Duygularımız karşılıklı. Ben de sizi çok seviyorum. Hani size bu bir hafta içerisinde o kadar çok bağlandım ki artık her birinizin adını bile hani biliyorum, unutmuyorum. Kullanıcı adınızı, yorumlarınızı, o güzel kelimelerinizi. Diziyi dediğim gibi 45. bölüme kadar devam ettirmek istiyorum. Sorularını da cevapladım. Merhaba Random. Yeni bir Çağtu dizisi çeker miyim? Tabii ki çekerim ama Bir Tek Sana bitene kadar kesinlikle düşünmüyorum. Merhaba Melek Naz. Sorularının ilk dördünü zaten belirttim. 5. soruya gelirsek çok teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten ciddi bir cevap vermek gerekirse buna kesinlikle müzikler benim ilham kaynağım ve birazcık da hayal gücü diyebiliriz. Ve tabii ki sizin güzel yorumlarınız bana ilham veriyor. Merhaba Sudenaz, ben Ece. Ayrıyetten ikinci soruna cevap vermek gerekirse yeni bir diziye başlarsam bence spoiler vermeyeyim şimdilik. Çünkü gerçekten bayağı bir belli olur her şey ve tadı kalmaz.
Merhaba Ece Naz. İlham gücünü nereden alıyorsun demişsin. Öncelikle çok teşekkür ederim övdüğün için. Kesinlikle dediğim gibi müzikler ve kitaplar ve biraz da gerçekten benim kafamda kurguladığım şeyler ve sizin bana yazdığınız şeyler bana ilham veriyor, motive veriyor. Bunlar da güzel bölüm ortaya çıkarmama yarıyor. Merhaba Zişan. Diziyi uzatmayı düşünüyorum. Ama kesinlikle sıkmayacak, baymayacak. Çünkü bu dizi tadında kalacak. Onu merak etmeyin. Başka dizi de tabii ki yapacağım. Aslan Burcu. Merhaba Sümeyye. Şu anlık soyadımı belirtmek istemiyorum. Kocaeli'de yaşıyorum. 7. sınıfa gidiyorum. En sevdiğim renk soft renkler ve koyu renkler. İkisini de çok seviyorum. Ama genel bir şey vermek gerekirse kesinlikle siyah. Merhaba Rana. Zaten çoktan bölümü attım. Hatta belki izlemişsinizdir. Tunceliliyim. 2008'liyim. Merhaba Çağtu. İsmim Ece. Burcum Aslan. 2 Ağustos 2008 doğumluyum. Tunceliliyim. 13 yaşındayım. Hangi dizilere bakıyorum? Ben dizi izlemiyorum açıkçası ama Yasak Elma izliyordum ki o da sezon finali oldu. Sevdiğim renk de siyah ve beyaz. Bir az önce söylemeyi unuttum aslında ama beyaz da var. Merhaba Medine. Sorularını biraz önce yanıtladım. Tekrardan merhaba Sümeyye. LGS öğrencisi değilim. Dediğim gibi 7. sınıf öğrencisiyim ama zaten geçen seneden beri düzenli bir çalışmayla çalışıyorum. Merhaba İrem. İlk sorunu yanıtladım. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü de yanıtladım. Kanalımın büyüyeceğine gerçekten inanıyorum. Çünkü buna beni en çok inandıran şey yaptığım bölümlere verdiğim özen ve sizlerin yaptığı yorumlar. Ben de seni çok seviyorum. Hatta hepinizi çok seviyorum. Merhaba Cem. YouTube'a nasıl başladın demişsin. YouTube'a gerçekten Çağtu dizilerini izliyordum. Tozkoparan'ı da izliyordum ve hala izliyorum. Bunlardan biraz aslında ben de isteyerek oldu ve bir anda oldu. Tabii ki bölümleri daha sık ve daha uzun atabilirim ancak keyfini de kaçırmak istemiyorum. Bence günde 3 bölüm fazla bile ki zaten elimden geldiğince de uzun yapıyorum. Hoşçakalın.